Eşimle bulduğumuz bu taktikle kilo vermeye başladık. Paketli gıdaları hayatımızdan çıkarttık. iki. Sulu yemeklerin suyunu katmıyoruz, taneli bir şekilde tüketiyoruz. Yemeklerimizi katarken e, çok susuz tarafından koyuyoruz. Suyunu süzerek koyuyoruz. Çünkü genellikle yağ ve tuzu suyunda oluyor. Üçüncüsü zamanlama. Mesela ağır yiyecekler olsun, canımız hamburger çeksin ya da döner çekiyor ya da başka şeyler çektiği zaman bunu öğlen tüketiyoruz. Ve bunu tükettiğimiz gün de akşamına salata ya da sadece çorbayla geçiştiriyoruz. Artık yani midemizi çok dolu dolu tutmuyoruz. Hafif beslenerek küçük küçük şeyler yiyerek midemiz zaten doyuyor.
Kilo aldıracak kalorili gıdaları öğlen tüketiyoruz.
Saat altı, en geç yediden sonra bir şey tüketmemeye çalışıyoruz.
Su dışında bu arada bu.
Genellikle sıvı şeyler, su, çay, kahve bunları içiyoruz, sıkıntı yok.
Aynen.
Ama kilo aldırıcı, kalorili şeyleri tüketmiyoruz.
Ya meyveyi bile o saatte yemiyoruz. Meyveyi gün içerisinde öğlenle mesela akşam arasında zaten tüketiyoruz.
Aynen.
Ve sonuçta biz bir diyet yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Ee, bu kurallara dikkat ederek hareket ediyoruz. Bu kurallar zaten otomatikman vücutta depolama yaptırtmıyor. Ben bunu gördüm, yani yaşadım.
Evet.
Bir ayda ben on kilonun üzerinde kilo verdim.
Dördüncüsü ise su tüketimi. Ee, suyu günde en az üç litre içmeye çalışıyoruz. Bunun üstüne de çıkabilir. Ee, eşim biraz suyu az tüketiyordu. Ama bunu da sürekli hatırlata hatırlata eşim de su içme alışkanlığı kazandı. Ben de aynı şekilde su tüketimine çok önem veriyoruz.
Beşincisi ise küçük aktiviteler. Yani gün içerisinde spor yapıyoruz ama bunu uzun uzun yapmıyoruz. Yaklaşık bir buçuk saati doldurmaya çalışıyoruz. Ortalama sekiz bin adımla kapatıyoruz olayı. Bunu yapmanın avantajı hani kendimizi hem rahat hissettiriyor. Doğru mu? Hem de tartıda da bu sonucu beslenmeyle taçlandırınca görmüş oluyoruz zaten.
Evet.
Yani kahvaltıyı dolu dolu yapın ama hamur işinden kaçının. Hamur işi yemek istiyorsanız da kendi ekmeğinizi kendiniz yapın. Fırın ekmeklerinden, mayalı ekmeklerden kesinlikle uzak durun.
Bu saydığım maddelere bile dikkat ettiğinizde, bir yaşam standartı haline getirdiğiniz zaman gerçekten kendinizdeki değişimi fark edeceksiniz. Önceden doymak nedir bilmiyorduk ama şimdi az bir şey bile yediğimiz zaman midemiz doyuyor ve, e, midemiz artık daha fazlasını da kabul etmiyor. Yavaş yavaş küçüldü. Bu sayede de çok mutlu olduk. Kendinizi kısmadan, sıkıntıya sokmadan, çok katı diyetler de yapmadan kilo verebilirsiniz. Yaz yaklaşıyor. Biz yaz yaklaştığı için bir adım attık. Sizi de bu aramızda görmek isteriz. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Görüşmek üzere.